Tape'den Kodese 2. Polis Dinlerse Dinlesin. Savaş Akın, Lokman Dağ. Profil Yayıncılık. Savaş Akın ve Lokman Dağ bize gerçek polis dinlemelerinden, gazetelerde gördüklerinizden daha komik bir kitap hazırlamışlar. Emin olun insanı kahkahalara boğuyor. 4 yıl süren arşiv çalışmaları sonucunda çok sayıda soruşturma dosyasında yer alan telefon dinlemelerinin kayıtlarının, yani tapelerin komik ve şifreli kısımlarının öyküleştirildiği eserde film gibi olaylar ve görüşmeler bulunuyor. Polisin telefon dinlemeleri hiç bu kadar komik olmamıştı. İki habercinin ortaklaşa yazdığı elimizdeki kitap, telefon tapelerinden yansıyan ilginç kayıtlara yer veriyor. Fıkradan ziyade trajikomiğe daha yakın pek çok olay sunuyor. Kitap, telefon dinleme olaylarında yaşanan trajikomik durumları içeriyor.